Efendim yoğunluk devam ediyor. Uğur Tuna Yayın Evi'ne geldik efendim, merhabalar.
Merhabalar.
Yoğun bir ilgi var herhalde. Neler diyeceksiniz?
Evet. E, kitap yazmak kadar onun okunduğunu görmek çok güzel bir duygu. Biz de yazarlar olarak okuyan kitaplarımızı imzalıyoruz. Onlar birlikte burada olmak çok güzel bir duygu.
Hangi kitabı şu an e, imzalıyoruz? Genelde ağırlık çok satan kitaplarınız var.
Evet, terörist.
Töre.
Gerçek bir hikaye. Küçük yaşta zorla evlendirilen genç kızların hikayesi.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Efendim siz kitap severlerle buluşturalım, fazla ayırmayalım. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor kitap günlerimiz?
Çok güzel, çok yoğun bir ilgi var.
Hı hı.
Konya halkından çok teşekkür ediyorum.
Siz hangi kitabı imzalıyorsunuz yine en çok satanlardan?
Ee, bu seri halinde bir ve iki Görücü Usulü Aşk. Bu da ikincisi Vuslat Vakti. İkincisi de çok ikisi de çok sevildi, çok okundu.
Ne güzel. Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hemen devam edelim. Yine en çok satan kitaplar bölümündeyiz. Bir tanıtalım isterseniz sizleri.
Ben Safiye Çetinkaya, Eylül Vurgunu ve e, Sevgiye Uyanış'ın e, yazarlarıyım.
Evet. Evet.
E, güzel, bu fuar e, çok hoş oldu, çok iyi oldu. E, okurla yazarı buluşturması açısından çok güzel, çok faydalı olduğuna inanıyorum.
Yine yoğun satlardan bir tanesi. Nasıl gidiyor efendim kitap fuarı?
Gayet iyi yani e, etkili, güzel.
Gayet güzel. Sizler de aldınız kitapları, şöyle araştırdınız.
Aldık kitaplarımızı, evet evet.
Ne kitaplar aldınız genelde?
Ya genelde çocuğuma kitap aldım, kendime kitap aldım. Yani e, senede her sene düzenlenmesi ayrıca bir keyif verici bizim için.
Güzel oldu mu fuarımız?
Gayet güzel, gayet güzel.
Peki çok teşekkür ederiz.
Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Şöyle devam edeceğim. Uğur Tuna Yayınları. E, burada gençler, çocuklar, herkes hoş geldiniz diyelim. Hızlı bir şekilde Damla Yayın grubunu görüyorum. Oh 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 maşallah. Herkese bekliyoruz efendim kitap fuarına. Timaş yayınlarını gördüm. O tarafa doğru yoğunluğu vereceğim. Damla Yayın grubu arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız? Abi çok yoğun, hızlı bir şekilde devam edelim değil mi? Nasıl gidiyor fuarımız?
Bugün hareketli, güzel.
Oh maşallah, Allah kolaylık versin. Çocukların isteklerine bak. Annesin, senin adın ne?
Elif.
Elif, kitap alacak mısın?
Hı hı.
Nasıl bir kitap istiyorsun?
Bilmiyorum.
Renkli, hikayelerle dolu bir kitap, öyle mi? Var mı? Çok. Hadi bakalım siz de o kitabı alın. Değerli bir yazarımızla birlikteyiz. Bahadır Yenişehirlioğlu. Ee, hocam hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, Konya Kitap Günlerinde sizleri ağırlıyoruz. Neler demek istersiniz? Öncelikle buradaki yoğunluğu bir soralım.
E, kitap fuarlarını çok önemsiyorum. Konya'da ikincisi yapılıyor. O yüzden çok önemli. E, Konya halkının teşrifleri de fevkalade güzel. Katılımları, ilgileri. O yüzden burada olmaktan çok mutluyum.
Evet hocam, kitabınızdan konuşalım. Aşk Cephesi.
Aşk Cephesi Çanakkale'yi anlatıyor. Roman içinde roman. Hem bin dokuz yüz on dördü hem iki bin on dördü aynı anda okuyoruz. Ee, istedim ki yüz yıl öncesinde yaşanmış bir hadise bugünün insanına nasıl bir projeksiyon sunuyor, neler anlatıyor ve bambaşka bir dil.
E, Joe karakterinin ağzından, Adara Hanım'ın gözünden, Ali karakterinin gözünden Çanakkale'yi yeni baştan serüven olarak yaşıyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şeref verdiniz. Çok sağ olun. Sevgili seyirciler, kitap günlerinde devam ediyoruz.
Rica ederim.
Kardeşim e, burada Mert, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Süleyman?
E, mesleğe ilk başladığımızda aynı radyoda görev yapıyorduk.
Evet, beraber.
Yine eğitim e, görevi devam ediyor.
<clears throat> Devam ediyor. Öğretmenliğe devam ediyorum.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an öğretmenim e, ve aynı zamanda evet kitabın Başarı Ülkesi e, Uğur Tuna Yayınlarından.
Ve kitabın ne var?
E, inşallah e, güzel bir şey olacaktır. Cuma'ya da bizim imzamız var.
İnşallah orada geleceğiz. Evet sevgili seyircilerimiz, Konya Kitap Günleri yoğun bir şekilde devam ediyor.
Haftaya Cuma.
Onu söyleyelim. Sizleri de bekliyoruz. yedi Aralık tarihine kadar mutlaka gezin. Pişman olurlar yoksa gezmezlerse diyelim.
Kesinlikle evet.
Ve bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte tekrar birlikte olmak umuduyla. Hoşça kalın.